Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Resulullah hakkında yalan bölümünü okuyoruz. 5213. hadis. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdular ki, benim hakkımda yalan söylemeyin. Zira benim üzerine yalan uyduran cehenneme girer. Şimdi diyeceksiniz ki ya bunu zaten çok nadir insan yapar. Acaba öyle mi? Mesela siz sosyal medyada orada burada bir hadis diye bir söz görüyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Belki de onu öğrenip bir yerde de hadis diye söylüyorsunuz. Ama peygamberimizin sözü değil. Ya ama çok güzel söz. Tamam, güzel söz. Kötü olsa yapmazsınız, buna eminim. Ama yalan. Ne oldu? Sen farkında olmadan Peygamberimiz Aleyhisselam'a yalan bir şey yaptın. Ne yaptın? Onun söylemediğini söylediğini naklettin. Yani benim hakkımda yalan söylemeyin. Şimdi benim yapmadığım, bana bir şey iftira atmayın demek değil ki sadece. Söylemediği sözü söylemiş gibi nakletmek yalan demek değil mi işte? 5214. hadis. İbn-i Zübeyir radıyallahu anh anlatıyor. Babama dedim ki ben niye senin Resulullah'ın aleyhisselam hadis rivayetini işitmiyorum? Halbuki falan ve falandan çok işitiyorsun. Çok şey işitiyorum. Bana şu cevap verdi. Evet, ben Müslüman olduğum günden beri Aleyhisselam'ı hiç terk etmedim. Hep beraber olduk. Ancak onun şöyle söylediğini de işittim. Kim bile bile bana yalan nispet ederse ateşteki yerini hazırlasın. Sahabelerin bazıları böyle konularda çok hassastı. Tasavvuf ehlilerinde böyle konularda çok hassaslar görüyoruz. Yani onlar abartı diyeceğimiz seviyede çok dikkatliler. Ne yapıyor? Yanlışlıkla bir kelimeyi değiştiririm, eksiltirim, eklerim. Hatta onlar için eş anlamlısı söylerim bile. Bunu yapmamak için hadis rivayet etmiyor. Şimdi bakın, onların aklı bizim gibi çalışmıyor. O şöyle diyor, düşünüyor. Mesela ben peygamber beyaz bir gömlek giymişti.
Diyorum. Ama gömlek hafif grimsi. Hafif. Açık, çok açık gri. Ama onlar diyor ki o zaman ben yalan söyledim. Beyaz değil o. O gömleği tarif etmek için çok açık gri demedim de beyaz dedim gibi. Ya da peygamber şöyle demişti. Ben beyaz gömleği çok seviyorum. O sırada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ben ak gömleği çok seviyorum demişti. İkisi aynı mı? Aynı. İşte ak yerine beyaz kullandı. Bunun bir günahı olur mu? Olmaz. Bunu yapmıyorlar. O kadar hassaslar. Ve hadisler böyle hassas şekilde davrananlarla bize ulaştı. Yok işte hadislere uydurma. Hadisler yoktu. Yoktu, yoktu. Niye? Sahabeyi tanımıyorsun. Sahabenin tavrını, tarzını bilmiyorsun. Hadisin toplanmasının, rivayet edilmesinin şartlarını bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. 5215. hadis. Mugire İbni Şube radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, benim üzerime söylenen yalan bir başkası üzerine söylenen yalan gibi değildir. Öyleyse kim bile bile bana yalan nispet ederse ve cehennemdeki yerini hazırlasın. Evet, biraz daha önce söyledik. Allah'ın Resulünden bahsediyoruz. Sen falan için onun söylemediği bir şeyi söylediğinde naklettin. Günah mı? Çok büyük günah. Ama bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için yaptın. Günahın zirvesi. Nasıl yaparsın? Biraz önce söyledim. Hadis olmayan bir sözü hadis diye nakledersin. Peygamber güzel söz olsun. Velev ki güzel o söz olsun. Sorun yok. Peygamberin söylemediğini peygamberin söylediği gibi nakledersen ona söylemediği sözü izafe etmiş, yani yalan söylemiş olursun. 5216. hadis. Mücahit anlatıyor. Büşeyr el-Bed Adevi İbn Abbas radıyallahu anh gelip Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki diyerek bir şeyler anlatmaya kalktı. Ancak İbn Abbas onu konuşmaya bırakmadı ve kendisine iltifat etmedi. Büşeyr, sözlerimi niye dinlemiyorsun? Ben size Resulullah Aleyhisselam'dan anlatıyorum. Hiç tınmıyorsunuz. Niçin diye sordu. İbn Abbas ona şu cevap verdi. Biz vaktiyle bir kimsenin Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki dediğini işitince gözlerimizi ona çevirip kulaklarımızla dinlemek üzere uzatıyorduk. Ne zaman ki insanlar hadis rivayetinde laubalileştiler, biz de onlardan ancak bildiklerimizi almaya başladık.
Bu rivayetten daha Resulullah Aleyhisselam hayattayken hadis rivayetinde sahabenin aşırı hassas olduğunu, çok titiz olduklarını anlıyoruz. Yani öyle her hadis diye söyleneni hemen hadis kabul etmiyorlar. Her söyleyene de hadis söyledi diye iltifat etmiyorlar. Velhamdülillah.